Herkese selamlar. Yeni bir komplo teorisi videosuyla daha karşınızdayım. Ben bu seride hem ülkemizde hem de dünyaca bilinen ünlü komplo teorilerini masaya yatırıyorum ve onlarla ilgili gerçekleri ifşa ediyorum. Bugüne kadar işlediğim komplo teorilerinin tamamı yurt dışı kaynaklıydı. Çoğunluğu da Amerikan kaynaklıydı. 51. bölge, uzaylılar, reptilyanlar, dünyayı yöneten 5 aile, Illuminati, düz dünya ve bunun dışında aklınıza gelebilecek birçok çılgın komplonun kaynağı maalesef her zaman Amerika'dır. Ve yine maalesef bu çılgın komplo teorilerinin en fazla değer gördüğü ülkelerden biri de Türkiye'dir. Fakat bugün size en ünlü yerli ve milli komplo teorimizden bahsetmek istiyorum. Yani Millennium Challenge'dan. %100 yerli olan bu komplo teorisine göre Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi işgal edebilmek için çok ilginç bir plan yaptı ve planların işleyip işlemeyeceğini değerlendirmek için de 2002 yılında Nevada çölünde tarihinin en büyük tatbikatını gerçekleştirdi. Millennium Challenge 02. Amerikalılar bu tatbikatlarda haarp gibi, Thor gibi deprem silahlarını kullanarak Türkiye'yi işgal etme planları yaptılar ve tatbikatın sonucunda da Türkiye'yi 96 saat içerisinde işgal edebileceklerini tespit ettiler. Bu komplo teorisi ilk defa 1999 depreminden sonra ortaya çıkmaya başlamıştı ve o günlerde çok konuşulmuştu. Ve Türkiye'de ne zaman büyük bir deprem olsa Millennium Challenge ile ilgili iddialar tekrar artmaya başlar. Ve son olarak geçtiğimiz hafta yaşadığımız korkunç deprem felaketinden sonra Millennium Challenge iddiaları tekrar yükseldi. O sırada Boğazlar'da bir Amerikan gemisinin durması ve depremden sonra bölgeye bir uçak gemisinin yaklaşması da bu iddiayı körükledi. İşte bu yüzden bugünkü videomuzda size Millennium Challenge tatbikatından bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak böyle bir tatbikat yapıldı mı? Evet, gerçekten de 2002 yılında Amerikalılar bir tatbikat yaptı ama size anlatıldığı gibi değil. Size bugünkü videomda önce bu tatbikatın komplo teorisi kısmından bahsetmek istiyorum. Ardından da tatbikatın gerçeklerini anlatacağım. Ve o noktadan sonra inanıp inanmamak tamamıyla size kalmış. Şimdi isterseniz Millennium Challenge tatbikatının komplo kısmıyla başlayalım. Komploculara göre biliyorsunuz ki Türkiye'nin baş düşmanı Amerika. Amerika Türkiye'yi her zaman istedi ve ele geçirme planları yaptı. Ve bu planlar çerçevesinde başarılı olup olmayacaklarını anlayabilmek için de 2002 yılında çok özel bir tatbikat yaptılar. Millennium Challenge 02, yani bin yılın meydan okuması. Bu öyle sıradan bir tatbikat değildi. Amerika'nın o güne kadar düzenlediği en büyük ve en pahalı tatbikattı. Ve aynı zamanda bu operasyonu gerçekleştirebilmek için de sahip oldukları süper gizli silahlardan da faydalanacaklardı. HAARP veya Thor gibi. Bunları medyada çok sık duymuşsunuzdur ama ben yine kabaca HAARP'tan ve Thor'dan bahsetmek istiyorum. HAARP silahıyla alakalı birçok video yapmıştım. Linklerini yukarıda bulabilirsiniz. İddiaya göre Amerikalılar Tesla'nın yaklaşık 100 yıl önce geliştirdiği deprem teknolojisini silaha çevirmeyi başardı. HAARP silahının çalışma prensibi kabaca şudur. Özel bir cihaz güçlü elektromanyetik dalgalar yaratır. Bu elektromanyetik dalgalar ELF şeklinde atmosferin iyonosfer tabakasını yansıtılır. İyonosfer tabakasına çarptırılan bu dalgalar orada yüzlerce hatta binlerce kat daha güçlü hale gelir ve istenen noktada karaya çarptırılır. Güçlü enerji dalgaları karada yer altına doğru ilerler ve buradaki sıkışmış deprem üretmeye hazır fay noktalarını tetikler. Ve bu sayede ciddi miktarda enerji biriktirmiş faylar dışarıdan gelen enerjinin ve titreşimin rezonansın yardımıyla kırılır ve bir deprem erkenden oluşur.
Fakat bunun dışında Amerikalıların başka bir deprem silahı olduğu daha iddia edilir. Thor kinetik bombardıman silahı. Thor silahı iddialara göre Amerikalıların 1980'li yıllarda Star Wars projesi kapsamında geliştirdikleri bir yörünge bombardıman sistemi. Bu silah sisteminin çalışma prensibi şudur. Amerikalıların dünyanın yörüngesinde 200 ile 700 km arasındaki bölgelerde bazı özel uyduları vardır. Bu uydularda her biri 6.1 metre boyunda ve 30 cm genişliğinde tungsten çubuklar bulunur. Bu çubuklara Rods of God ya da Tanrı'nın çubuğu ismi verilir. Amerikalılar dünya üzerindeki bir yerde depremi tetikleyebilmek için bu çubukları kullanır. Thor uyduları hedef fay hattının üzerine getirilir ve bu tungsten çubuklar bırakılır. Kütle çekimin etkisiyle bu çubuklar atmosfere girdiklerinde Mach 8 hızına ulaşırlar. Ses hızının yaklaşık 8 katına. Hipersonik hızla çıkan bu çubuklar tungstenden yapıldıkları için erimezler ve atmosferi yüksek hızla geçmeye devam ederler. Yüzlerce kilometre yükseklikten bırakılmış bu çubuklar süpersonik bir hızla karaya çarpar ve kilometrelerce derine inerler. Resmen yeryüzüne saplanırlar. Bu darbenin yarattığı muazzam titreşim fay hatlarını, gergin durumdaki fay hatlarını tetikler ve deprem oluşur. İşte Millennium Challenge tatbikatının başlangıcı bu şekildedir. Tatbikatın detaylarına girecek olursak Doğu Akdeniz'de önemli su yollarını tutan bir ülke, yani burada çok büyük ihtimalle Türkiye'den ve Boğazlardan bahsediyoruz. Bu ülkede bir deprem gerçekleşir ki bu depremi tahmin edebileceğiniz gibi Amerikalılar HAARP'la veyahut da Thor'la gerçekleştirmiştir. Bu büyük depremden sonra sivil otorite düzeni sağlamakta zorlanır. Ülke ciddi bir kaosa sürüklenir. O sırada da Amerikalılar ülkeye yardım etmek için donanmasını o ülkenin kıyılarına doğru sürer. Amerikan donanması ülkeye yardım teklif eder fakat ülke bu yardımı kabul etmez ve düşmanca karşılık verir. Bunun üzerine Amerikan ordusu sivil otoriteye 24 saat süre tanır. 24 saat sonunda yönetimi devretmezlerse müdahale edeceğini duyurur. Kargaşa içindeki sivil otorite buna karşılık veremez. Bu yüzden de Amerikan donanması 24 saat sonra operasyona başlar. Ve 96 saat gibi kısa bir süre içerisinde de o ülkeyi tamamıyla ele geçirir. İşte iddialara göre Amerikan ordusu 24 Temmuz 2002 tarihinde Nevada çölünde bu tatbikatı dijital ve fiziksel olarak gerçekleştirdi ve başarıya ulaştırdı. Ve yine iddialara göre geçtiğimiz hafta yaşadığımız Kahramanmaraş depremi de bu tatbikatın fiiliyata dökülmüş haliydi. Fakat Türkiye'de sivil otorite dağılmadı, kontrolü eline aldı. Bu yüzden de Amerikan donanması emellerine ulaşamadı. İşte genel hatlarıyla Millennium Challenge komplosu bu. Peki bu ne kadar doğru? Size videonun başında söyledim. Evet, 2002 yılında Amerikalılar Millennium Challenge 02 adı verilen bir tatbikat yaptı. Fakat bu tatbikatla ilgili söylenenlerin çok büyük bir kısmı yanlış. Öncelikli olarak bu tatbikatta Doğu Akdeniz'den, Türkiye'den veyahut da başka hiçbir ülkeden bahsedilmedi. Hatta tatbikatta gerçek haritalar bile kullanılmadı. Farazi, hayal gücü haritalar kullanıldı. Ve evet, bu tatbikatın özünde aslında bir işgal vardı fakat buradaki hedef Türkiye değil başka bir ülkeydi. İran ya da Irak. Ki zaten bu tatbikattan tam 8 ay sonra bildiğiniz gibi Irak işgal edildi. Peki gerçekte Millennium Challenge 02 tatbikatı neydi?
Öncelikli olarak Pentagon bu tatbikat için 1999 yılından beri çalışıyordu. Millennium Challenge tatbikatının Amerikan ordusu için 3 büyük önemi vardı. Birincisi 21. yüzyılın yani Millennium'un ilk tatbikatı olacaktı. İkincisi bu tatbikat Amerikan ordusunun o güne kadarki en büyük ve en masraflı tatbikatıydı ve 250 milyon dolara mal oldu. Üçüncüsü de bu tatbikat Amerikan ordusunun ilk kapsamlı dijital tatbikatıydı. Savaşların büyük bir kısmı bilgisayar ortamında gerçekleşti. Fakat yine de bazı fiili operasyonların gerçekleşmesi için sahada 16.000 asker kullanıldı. Hem bilgisayarlar hem de fiziki ortamın kullanılması için Nevada çölü tercih edildi. 24 Temmuz 2002 tarihinde başlayan tatbikatın senaryosu şuydu. Amerika ile ilişkileri kötü olan bir ada ülkesinde deprem meydana gelir. Bu ülke gerçek dünyada konumlandırılmamıştır fakat ordunun yapısı ve fiziksel özellikleri Irak ve İran ordularına çok benzer. Bu sanal ülkenin ordusunda ciddi miktarlarda intihar komandosu, fedai ve SAM füzesi bulunmaktadır. Yaşanan doğal felaketten sonra Amerikan donanması müdahale etmek için o ülkenin kıyılarına yaklaşır. Ve düşman ülkeye karşı koymayıp teslim olması için 24 saat süre verilir. Burada klasik bir NATO tatbikatı kurgusu vardır. Amerikan ordusu mavi kuvvetlerdir, düşman ülke ise kırmızı kuvvetler. Düşmanın yani kırmızı kuvvetlerin başında ünlü bir deniz piyadesi generali vardı. General Paul van Ripper. Van Ripper çok tecrübeli bir askerdi. Hem Vietnam'da hem de Çöl Fırtınası operasyonunda aktif rol oynamıştı. 24 Temmuz sabahı bilgisayarlar simülasyon çalıştırmaya başladı. Beklendiği gibi doğal afet oldu ve Amerikan donanması tam vaktinde bulunması gereken yere gitti. Fakat Van Ripper çok iyi bir savunma hazırlamıştı. Arada çok ciddi bir kuvvet dengesizliği olduğunu biliyordu. O yüzden de gerilla harbini kullanmaya karar verdi. Ripper başlangıçta mavi kuvvetlerin elindeki bütün haberleşmeyi ve hava savunmayı çökerteceğini biliyordu. O yüzden de radarların büyük bir kısmını kapattı, telsiz iletişimini ise durdurdu. Bunun yerine 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan çok eski bir tekniği kullandı. Motosikletli askerlerini birlikler arası iletişim için kullandı. Bu motosikletli birlikler işaret fişekleri, bayraklar ve yazılı mesajları kullanarak birlikleri koordine etmeyi başardı. Kırmızı kuvvetlerin hava savunmasını çökerttiğini zanneden mavi kuvvetler hava taarruzuna başladı. Fakat tam o esnada Ripper bütün radarları aktif etti ve Amerikan uçakları helikopterlerle birlikte sinek gibi avlandı. Ve hemen akabinde Ripper elindeki bütün gemi savar füzeleri Amerikan donanmasına yönlendirdi. Bir anda yüzlerce füzeyle karşılaşan Amerikan Aegis hava savunma sistemi kilitlendi ve füzelerin büyük bir kısmını önleyemedi. Bu yoğun füze saldırısı sırasında Amerikan donanmasının birçok kritik gemisi ağır hasar aldı. Ve hemen arkasından Ripper ölümcül darbeyi vurdu. Patlayıcılarla ve intihar komandolarıyla dolu yüzlerce bot Amerikan gemilerinin üzerine atıldı. Bu yüzlerce intihar botu ağır hasar gören Amerikan savaş gemilerinin büyük bir kısmını batırmayı başardı. Ve Amerikalılar tatbikatın sonunda 19 gemiyi kaybettiler. Bunlardan 16 tanesi battı ki aralarında bir uçak gemisi de vardı. Tatbikatın sonuçları tam anlamıyla mavi kuvvetler için bir hüsrandı. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? Tatbikatın sonuçlarını kabul etmek yerine tatbikatı durdurmaya karar verdiler ve onu resetleyip baştan başlattılar. Ama bu sefer şartlar değiştirildi. Mesela o dönem Amerikan deniz piyadelerinin kullanmadığı V-22 Osprey gibi platformlar tatbikata eklendi.
Ve aynı zamanda Kırmızı Kuvvetlerin hava savunma radar ağının tamamı da kapatıldı. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi Kırmızı Kuvvetlere ait kara birliklerin uçak ve helikopterlere karşı uçak savar kullanmasına da izin verilmedi. Yani tam anlamıyla yapay bir hava üstünlüğü yaratıldı ve Amerikan donanması bu şekilde taarruz etti. Ve buna rağmen Mavi Kuvvetler ülkenin tamamını işgal etmeyi de başaramadı. Van Ripper duruma çok kızdı, itiraz etti, protesto etti. Sizler ne saçmalıyorsunuz? Tatbikatta Mavi Kuvvetler aleni bir şekilde yenildi. Amerikan ordusu bu şekilde bir operasyon yapmaya kalkarsa çok ağır yenilgi alır dedi. Ama kimse onu dinlemedi, dinlemek istemedi. Buna çok sinirlenen Van Ripper protesto edebilmek için görevinden istifa etti. Fakat bütün bu olup bitene rağmen Pentagon ısrarla tatbikatın başarıya ulaştığını söyledi. Savunma yapmak isteyenler şunu söylüyordu. Bizim amacımız gerçek bir savaşı simüle etmek değil, Amerikan donanmasının ve deniz piyadelerinin şu andaki muharebe gücünü test etmekti. Onlar her ne kadar bunda başarıya ulaştıklarını söylese de pratikte Millennium Challenge 02 tatbikatı Amerikan donanması ve deniz piyadeleri için büyük bir faciaydı, büyük bir yenilgiydi. Bu olay daha sonra basına sızdı, Amerikan televizyonlarında konuşuldu, büyük infial yarattı fakat Pentagon hiçbir şekilde geri adım atmadı. Özetleyecek olursam Millennium Challenge tatbikatındaki asıl amaç Afganistan'dan sonra İran veyahut da Irak'ı işgal ederken yapılması gerekenleri görmekti. Ki zaten bu tatbikattan tam 8 ay sonra Irak işgal edildi. Millennium Challenge tatbikatında Türkiye ile alakalı hiçbir kelime geçmez. Ne Türkiye'ye, ne Türkiye'nin fiziksel ve demografik özelliklerine, ne de politik özelliklerine de herhangi bir vurgu yoktur. Fakat Türkiye'de birileri inatla ve ısrarla Millennium Challenge tatbikatındaki hedefin Türkiye olduğunu söylüyor ve bunu savunmak için ellerinde çok ilginç argümanlar var. Bu argümanlardan birine göre tatbikatın 24 Temmuz'da başlaması çok manalı. Çünkü o tarih bildiğiniz gibi Lozan Antlaşması'nın imzalandığı gün. Hatta tatbikat Lozan imzalarının 79. yıl dönümünde başladı. İkinci bir argümana göre ise bu tatbikatın 22 gün sürmesi de bir mesaj. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi de 22 gün sürmüştü. İşte komplocular bu ve benzeri iddialara dayanarak Millennium Challenge tatbikatının Türkiye'nin işgali senaryosu olduğunda ısrarcılar. Fakat burada komplo teoricilerin atladığı bazı ufak tefek noktalar var. Öncelikli olarak 2002'den sonra Türkiye'de birçok büyük deprem yaşandı fakat Amerikan ordusu saldırmadı. Son depremden sonra bölgeye yaklaşan uçak gemisi olayı ise çok yanlış anlaşıldı. Amerikan donanmasının her zaman Doğu Akdeniz'de bir uçak gemisi filosu vardır. O filo bize özel gelmedi. O her zaman oradaydı. Bazıları sanki orada hiçbir zaman uçak gemisi yokmuş da depremi bilip ona göre gelmişler zannediyorlar ama inanın bana Doğu Akdeniz'de her zaman bir Amerikan görev gücü vardır zaten. Ama hadi diyelim orayı gerçekten de işgal etmek için geldiler. O uçak gemisi filosunun Türkiye büyüklüğünde bir ülkeyi işgal etmesi, hatta ciddi bir hasar vermesi bile imkansız. Türkiye büyüklüğünde bir ülkeyi işgal etmek istiyorsanız buraya elinizdeki bütün uçak gemisi filolarıyla gelmeniz lazım. Ancak başa çıkarsınız. Kabaca toparlayacak olursam, evet, Millennium Challenge diye bir tatbikat yapıldı. 2002 yılında gerçekleştirildi. Fakat tatbikatın hedefi Türkiye değildi. Irak veyahut da İran'a yönelik bir işgal hareketi simüle edilmişti. Tatbikatın sonuçları başarısız olsa da Pentagon bunu kabul etmedi ve başarılı olduğunu iddia etti. Ve bu tatbikattan sadece 8 ay sonra Irak işgal edildi.
Ve hayır, haarp silahı ve Thor tamamıyla çılgınların hayal güçlerinden ibaret. Ne Amerikalılarda ne de dünya üzerindeki başka bir güçte deprem tetikleyebilecek bir teknoloji, öyle bir kabiliyet yok. Bu noktadan sonra neye inanacağınız size kalmış. İsterseniz hakikatlere, gerçeğe ve mantığa inanırsınız. İsterseniz de iyonosferden F dalgaları sektiren süper güçlü Yankilere. Tercih sizin. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bunun gibi birçok güzel videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Kapatmadan önce bütün Türkiye'ye tekrardan geçmiş olsun diyorum. Ülkemiz bu yarayı sarabilecek kadar güçlü bir ülke. Buna inanalım yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize mavi ekransız günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.